Selamünaleyküm arkadaş. Selamünaleyküm arkadaşlar. on sekiz Nisan. Arıları kontrol ediyoruz.
Evet.
Bunlar lukistika ile karniyol cinsi.
Evet efendim.
Şurupsuz mum işler böyle.
Evet.
Dünkü verdiğimiz mumu hemen kabartmışlar maşallah.
Şurupsuz.
Arı isteyenler olursa arkadaşlar bunda da e, satılık arılarımız var. Yalnız fazla kalmadı. Bir on beş tane kadar var. Bundan isteyenler olursa bana ulaşsınlar. on beş kovanı satalım.
Mum verir misin abi? Ya diş. Bu kadar abicim.
Maşallah bunu da kabartmış hemen.
Abi mevcuduna göre güzel iş yapmış. Baksana abi, görüyor musun?
Petek ister mi daha?
Petiye gerek yok abi buna ya. Petiye diğerlerine verelim abi. Bu bir şöyle biraz şey yapsın.
Harbi öldürdüm arasını yazık.
Harmanda
Arılar da sekiz dokuz on çıta arkadaşlar. yedi çıta çok az. sekiz dokuz on.
Lukistika karniyol.
Evet.
Karışık. Başkası olsa on iki çerçevede atar da. Biz
Ya sen e,
arıyı biraz daha şey tutalım. Ali abi şu kovanın birini getir de buna bölelim abi ya. Bundan bir bölüm alalım ya. Maşallah, görüyor musun abi?
hazır ana vereceksin değil mi? on öyle yapacaksın.
Abi ben bunlara e, emzik ektirdim, emzik vereceğim abi.
He.
Arıyı görüyor musun abi maşallah?
Maşallah.
Şekersiz işliyor şu anda.
Abi e, kapağı yukarı kaldırıyor sadece. Bir boyadan yapışmış olabilir.
Abi şu.
Dur abi.
Çekin abi. <laughs> Arıyla yiyor.
Erkek arı şeyli yedi değil mi?
Arıyı kemiğiyle yiyor. Kemiğiyle vallahi. <laughs>
Maşallah döşemiş abi.
He, yumurtayı yapmış o. Allah arkadaşlar yumurtalar. O kalsın orada.
Bez getireyim ben bunu Ahmet.
Bir tane bölme alayım. Bölme alalım bundan abi ya, değil mi? Çok güçler benim işime gelmiyor abi ya. Yarın götü başı oynar. Sıkıntı yaratır bana hala İlhan abi ya.
Ahmet bu olur mu?
Nasıl? Olur olur.
Böyle böldüğüm gün akşama yükletsem arı olur mu buradan Ahmet köye giderken?
Süper olur.
Böldüğüm gün akşama aynı götüreceğim arıyı köye.
Süper olur. Böleceğin, emzikleri vereceğin abi.
Ha. Ha evet.
Anladın mı? İlhan abiyle konuş.
üç beş tane arı bölersem burada emzikli değil mi Ahmet?
He. He. Süper olur abi.
Allah razı olsun.
E aşılama yapacaklarından sana ver memzek işte.
He, emzik ver.
He.
He.
He. Loç.
Kaç tane istersen. Lukistika mı?
O zaman o zaman o zamana bakarız.
Dokuz sıka yap abi. Buna bana dokuz sıka yap abi.
Getiririm, kuvan da getireyim o zaman beş on tane kuvan getireyim. beş tane on tane beş tane kuvan getireyim.
Hı.
Söyle ki ona göre bu da ayarlasın yani.
He.
Şimdi
beş tane kuvan getireyim. beş altı tane, üç tane dört tane de burada var. sekiz on tanesini böyle bölebiliriz değil mi bu arıların Ahmet giderken?
Evet, tamam, bu erkek erkek arı arkadaşlar şu.
bölünür tabii ya.
sekiz on tanesini böleriz abi biz bu arının burada. Bilemem sekiz tane.
Şimdi meme yaptığı zaman biz bu memeleri temizleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Sonra e, hazır meme vereceğiz. Yani ne kadar? Bir sekiz on günlük bir işimiz var. sekiz on gün beklemeden sonra.
Evet.
Yani bu bunun memeleri de güzel olur halbuki ha.
Abi ya kaliteli ırk. Ben ırkçıyım abi biliyorsun ya İlhan
İlhan abi sen bizim o tarafa hiç
He.
abi ya.
götürmedin değil mi arıyı sen daha hiç?
Hı?
Bizim o tarafa hiç götürmedin arıyı sen.
Yok. Dağ dibi, dağ dibine gittim ama.
Neresine koydun?
Mustafa Hoca'nın orada var. E, gittim ama arıyı götürmedim.
Ha.
Mazılı var orada mesela. Mazılı da güzel. E,
Mazmurlu değil, Mazmurlu, Mazmurlu değil, Mazmurlu ora.
Mazmur mu? Ben
Mazmurlu, Mazmurlu.
Arının önünden çekilin, bu tarafa geçin.
Mazılı diye diye biliyorum.
Mazmurlu, ora Mazmurlu.
Arının önünden çekilin.
Ora Mazmurlu abi.
Bir tane petek getir Ali abi.
Orada ben dedim ki uzun çayıra, uzun çayır diyorlar abi. Oraya çok methediyorlar ya. Ahmet.
Bak hele kertenkeleye bak ya. Ya yılanlar gelir ya kertenkeleler gelir.
Gelir mutlaka gelir.
Bugünü yakaladım arılıkta.
Benim arım orada ben yılan öldürdüm.
Yok valla ben öldürmem. Ben yakaladım saldım gitti. Hem de engerek.
Ya.
Engerek dediler.
Sen onu niye öldürmedin ya?
Yok abi ya.
Ya kameranın karşısında öldürme de.
Ben keskiyi vurdum abi.
Heh.
<laughs>
Abi ben karışmadım ya.
Şap gitti rahmetten.
Bu öldürmedi ya, bıraktı ya.
Şimdi sosyal medyada ya niye öldürüyorsun falan diyorlar ya. Halbuki kendi görse kafasını ezer ha.
Ya, varamaz gözü görmek görmez.
He, kafasını ezer. Ben biliyorum yani.
O sosyal medyaya çıkanların şu anasını babasına bakmaz, köpeğe baktığı kadar hemşerim ya.
İlhan abi şunu bir şey yap. İlhan abi. İlhan abi şunu bir şey yap.
Arkadaşlar kalın sağlıcakla, Allah'a emanet.